Sultan Alparslan Malazgirt Zaferi'nden sonra komutanlarına nereyi fethederseniz orası sizindir politikası gereği yön göstermiştir. Çaka Bey de bu kumandanlardan birisidir. Çaka Bey ve kumandanları İstanbul'a kadar akınlar yaptı. Fakat akınları bir deniz savaşına son buldu ve Bizans'a esir düştü. Çaka Bey İstanbul'da Bizans dilini öğrendi. Hatta Homeros'u okuyacak kadar ustalaşmıştı. Burada Bizans savaşı metotlarını da öğrenmişti. Derler ki denizciliğe bu kadar önem vermesinin nedeni hayran kaldığı İstanbul şehrini ele geçirme planlarına dayandırılmaktadır. Biz bütün bunları ünlü Bizans İmparatoru Komnenos Krallığı'nın kızının yazdığı Alexandria adlı eserinden biliyoruz. İstanbul'dan kaçan Çaka Bey İzmir'e gitti. Bu arada Bizans ile Anadolu topraklarının kara bağlantısı kesilmişti. Çaka Bey askerlerini tekrar toplayıp İzmir'i fethetmiştir. Çaka Bey gemi inşaatından anlayan adamları himayesine alıp burada 1081 yılında kürekli ve yelkenli gemilerden oluşan 50 parçalık ilk Türk donanmasını kurdu. 1081 yılı Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş yılı olarak kabul edilmiştir. Bu sırada Bizans'ın donanması ile kara ordusu büyük ölçüde çökmüş ve zayıflamıştı. Bu fırsatı değerlendiren Çaka Bey ilk olarak sahil şehirlerinden Urla ve Foça'yı aldı. Daha sonra Midilli ve Sakız'ı zapt edip Sisam ve Rodos'a kadar uzandı. Adaları kurtarmaya gelen bir Bizans donanması da mağlup edildi. Bu Çaka Bey'in ilk deniz galibiyetidir. Bunun üzerine daha güçlü bir donanma gönderen Bizans kralı bu savaştan da mağlup ayrıldı. Çaka Bey bölgede hakimiyet sahasını genişletmiş ve Bizans'ın ciddi rakibi olmuştu. Onun asıl hedefi Gelibolu Yarımadası ve Trakya'ydı. Çünkü İstanbul'u ele geçirmek istiyorsa Çanakkale Boğazı'nı hakimiyet altına alması gerektiğini biliyordu. Bu nedenle Balkanlarda bulunan Peçeneklerle anlaşmıştır. Peçenekler karadan, Çaka Bey de denizden saldıracaktı. Fakat Bizans devleti diğer Türk boyu Kumanlarla yani Kıpçaklarla anlaşıp Peçeneklere karşı ittifak kurmuştu. Peçeneklerle Kumanlar ihtilaf halindeydiler ve bu da Bizans kralı Komnenos'un tam istediği durumdu. Peçenekler Edirne hatta Lüleburgaz'a kadar gelmişlerdi. Fakat arkadaki tehlikeyi hiç beklemiyorlardı. Peçenekler ağır bir yenilgi almıştı. Ağır bir yenilgi bile az kalır neredeyse. Resmen kıyıma uğramışlardı. Çaka Bey de İstanbul'a gelmekte ağır kalınca savaş bitmişti ve geri dönmüştü.
Sonra adalarda hakimiyet mücadelesi yaşanırken Bizans ile Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Kılıç Arslan'ı oyuna getirip ittifak kurdu Çaka Bey'e karşı. Bizans'ın ömrünü uzatan ünlü komutan Alexis Komnenos, Çaka Bey'den de Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan'a yazdığı bir mektup sayesinde kurtuldu. İmparator 1. Kılıç Arslan'ı Çaka Bey'in daha da güçlenmesi durumunda İznik'i ele geçireceğine, yani Selçuklu tahtına oturacağına ikna etmişti. Bizansları çok iyi tanıyan Çaka Bey niyetlerini anlamakta gecikmedi. Hemen 1. Kılıç Arslan ile görüşme talep etti. 1. Kılıç Arslan görüşmeyi kabul etti ve kayınpederi için bir ziyafet hazırlattı. Aynı zamanda 1. Kılıç Arslan Çaka Bey'in kızını kendisine eş almıştı. Yani 1. Kılıç Arslan Çaka Bey'in damadı oluyor. Bu ziyafet esnasında Çaka Bey 1. Kılıç Arslan tarafından öldürüldü. Çaka Bey'in adamları da çeşitli yerlere gönderildi ve böylece Çaka Bey kurmuş olduğu hakimiyet sona ermişti. İkinci denizcimiz ise Türk denizcilik tarihine adını altın harflerle yazdıran ve İzmir Fatihi olarak nitelendirilen Gazi Umur Bey, Osmanlı denizcilerinin atası olarak kabul ediliyor. Bir savaşta İnebahtı Körfezi'ne geçebilmek için gemileri 10 kilometre karadan yürütmesiyle Fatih Sultan Mehmet'e de ilham kaynağı olduğu belirtilen Aydınoğulları Bey'i Gazi Umur Bey, Çaka Bey ile Türk denizciliğinin kurucusu olarak gösteriliyor. Osmanlı Devleti Bursa'da kurulurken aynı zamanda Ege sahillerinde Menteşeoğulları, Saruhan Beyliği, Karesi ve Aydınoğulları da bulunuyordu. Fakat bunlardan Aydınoğulları bir adım öne çıkacaktı. Çünkü Aydınoğulları'nın beyi Umur Bey tarih yazacaktı. 25 yaşında bey olan Umur Bey, Saruhanoğlu Süleyman Bey ile birleşerek büyük bir donanma kurdu. Rodos'tan Mora ve Rumeli kıyıları da dahil olmak üzere Çanakkale Boğazı'na kadar denizlerde kesin kontrol sağladı. Daha bey olmadan İzmir'in liman kesimini Latinlerden aldı. Ardından 50 gemilik filosuyla Bozcaada üzerine seferler yaptı. O kadar çok sefer yaptı ki Aydınoğulları'nın beyi olduğunda filosunda 250 gemisi vardı. 1338 yılında Epir seferinde İnebahtı Körfezi'ne geçebilmek için Mora Yarımadası'nı dolaşmak yerine Yarımada'yı Anakara'ya bağlayan Korint Boğazı'ndan gelip gemileri 10 kilometre kadar karadan yürüterek körfeze indi. Dönüşte de yine aynı şekilde karadan gemileri yürütüp İzmir'e döndü.
Umur Bey'in bu dahice hareketinin yaklaşık 116 yıl sonra gerçekleşecek İstanbul'un fethinde Fatih Sultan Mehmet'e ilham kaynağı olduğu rivayet ediliyor. Bir dönem gaziler "Gazi Umur Bey canı için" şeklinde yemin ederken Yeniçeriler ilk zamanlarda şekilde başlık taktı.
Umur Bey'in giydiği
Oruç Bey deniz gazilerini Umur Bey müritleri diye anıyormuş. Daha 39 yaşında yine bir seferdeyken savaşırken şehit düştü. Türk denizcilerine ve Leventlerine Allah'tan rahmet dileriz.